Evet arkadaşlar, kaçak ve sahtekar Wilson'ın yaptığı hareketi hatırlıyorsunuz değil mi? Evet. Böyle masum göründüğüne bakmayın ha. Arkadaşlar buradan atlıyormuş gibi yapıyor, tamam mı? Her şeyi kur- kurgulamış. Atlıyor falan, böyle yere düşüyor, sonra bakın ne yapıyor. Evet. Arkadaşlar kendisini oradan aşağı atıp bir de kendisi... Lan mezarı nerede acaba? Sahte bir ölüm şeyi hazırlamış arkadaşlar. Çok film izlemiş Wilson. Ve izini kaybettirdi. İzini sadece biz biliyoruz. Arkadaşlar evin birisinin arka bahçesine eski terk edilmiş bir spor salonuna girmişti. Evet, orayı biz bulduk. Ve bakın burada burada iğrenç bir hayat yaşıyorsun.
Evet, girdim, ne olmuş?
O ne, üstün başın leş gibi. Şuraya bak, burada mı yaşıyorsun sen ya?
Üstüm kirli değil benim.
Wilson dayı, seninle bir anlaşma yapalım. Senin hayatta olduğunu ben herkese açıklayayım. Ama sen de normal hayata geri dön. Olur mu? Bak senin işine, işine gelir. He?
Ben zaten hayattayım. Herkes biliyor.
Ne burada? Kötü, burada yaşamak sayılır mı bu ya? Bu nedir ya?
İstiyorsan sen de gel yaşa. Bir sürü oda var nasıl olsa.
Ya saçmalama ya. Ne dışarı çıkabiliyorsun? Na- nasıl yemek yiyorsun? Nasıl yaşıyorsun burada ya?
Çıkıyorum ben dışarıya.
Ne?
Merak etme.
Nerede çıkıyorsun hani? Çıksan yakalanırsın diye korkarsın.
Çıkışım var, çıkışım var. Yer altından.
Yer altından mı? Ah. Kafama vurdu. Yer altından tünel. Arkadaşlar yer altından tünel mi yapmış bu? Aha. E kılık lan. Tünel yapsan ne olur? Kılık değiştirmeden seni herkes tanır. O zaman kılık da değiştiriyor bu. Dur. Sapanımızı alalım. Gerçekten peki kimin kılığına giriyor acaba? O da önemli. Besin dayı. Kaçak. Sahtekar. Aha. Kameraları hemen koymuş abi. Lan kamerayı kıramadım bir türlü ya. Allah geliyor. Kesin geliyor.
Dön!
Besin dayı. Sen kimin kılığına giriyorsun ya?
Git şuradan şey al gel.
Allah yine sıkıştım buraya. Ne alayım geleyim? Ne istiyorsun?
Listeyi yazıyorum ben, gel.
Anam. Ne? İki ekmek. Başka?
Yok yok, ona ekmek al, buzluğa koyacağım.
On ekmek. Bir kısa Winston.
Her gün gelmezsin.
Başka? Her gün gelmez miyim? Lan ben senin şeyin miyim? Kapıcın mıyım lan?
İşte o yüzden her gün gelme, gelme diye.
Aa, iyi para verirsen yaparım bak. Evet. Arkadaşlar onu şu anda...
beş kilo domates al, beş kilo salatalık al.
Ne yapacaksın lan? Salça mı yapacaksın?
Yaz, yaz mevsimi salata iyi oluyor. Karpuz al.
Karpuz mu? Ee kamyon, bari kamyon getireyim buraya ben. He?
Sorarlarsa ne yapacağım bunu diye.
He, ne diyeceğim?
Diyeceksin ki yiyeceğim diyeceksin.
Yiyeceğim mi diye kim inanır la bana? He? Kadir inanır lan, kim inanır bana? Ulan bir kamyon yiyeceği ben mi yiyeceğim? Hem de küçücük halimle.
Yo, stok yapıyorum diyeceksin.
Stok mu? Niye, savaş mı çıktı? Evet Wilson dayı. Sen o tünellere girip de dışarı çıkarken kimin kılığına giriyorsun? Aha, gizli havana şeyi buldum. Aa, tünelini buldum senin. Vallahi tünelini buldum senin.
Ha, tünel o.
Şşş, kimin kılığına giriyorsun? Çabuk söyle. Scary Teacher'ın kılığına mı giriyorsun? Ha, insanlar seni tanır çünkü.
Niye sigara içerin kılığına gireyim be?
Ee, sen buradan tünellerden normal dışarı çıkıyorsan millet seni tanıyacak. Ölmediğini anlayacak.
Lan ölmedim ki zaten.
Lan o zaman niye dü- düzmece ölüm şeyi hazırladın? Polislerden kaçmak için.
Niye anlamadılar mı onun robot olduğunu?
He anladılar, çok anladılar. Anlamadı kimse. Seni herkes şu anda.
Onların derdi bilemem. Anlasalarmış.
Arkadaşlar şu an yeni yeraltı tüneline ilerliyoruz şu anda var ya. Evet çok ilginç, bakın bayağıdır gidiyoruz. Arkamızdan geliyordu, şu an gelmiyor. Aa burası nereye çıktı be? Geliyor mu acaba peşimden? Oğlum ben yatarak gidiyorum. Bizim yürüyerek geldi arkamdan ama geç. Arkadaşlar burası hastane mi? Aa bir hastaneye çıkış. Vay adam doğru söylüyormuş. Aha bir anahtar buldum. Arkadaşlar o tünel bir hastaneye çıktı resmen. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Geri mi dönsek yok. Bu hastane içini bir araştıralım. Aha bir hasta yatağı. Wilson dayının aile resmin. Oğlum onun ne işi var burada? Aa yeşil anahtar güzel. Vay işler çok ilginçleşti arkadaşlar, baksanıza. Demek ki adam halkın içine buradan karışıyor. Vay. Burada bekleyen hastaların arasında oturuyor. Demek ki. Vay çakal. Çakal çukal seni. Şu an saat erken galiba arkadaşlar. Hastane açılmamış. Hiç kimse gelmemiş. Vay be. Etrafa iyice bakalım. Wilson dayı buradan buradan da başka bir yere geçiş de olabilir ha. Hadi bakalım bir iz bulmak istiyorum. Acaba neden buradan? Evet şeyin içerisine giriyor mu anlayamadım. Aha burada zıplıyor Wilson dayı. Ha, duvarın içine sıkışmış bu adam. Wilson dayı. Yanlış yerden geldin oğlum ya arkamdan.
Lan oğlum sıkıştım şuraya.
Aha bak duvardan ellerini görüyorum. Nasıl sıkıştın sen ya beceriksiz.
Hasta, hastane.
Dur bakayım bu tarafa da gelebiliyor musun? Duvarların içinde dolaşıyor şu anda oha.
Hastane boş hastane orası.
Boş hastane mi? Evet şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı tünelden geri döneceğiz Wilson dayının. Evet gizli sığınağına.
Markete gideni de bul.
Markete gidenim buluyor. Markete giden bir tane daha şeyim var. Arkadaşlar her yere giden bir tünel var galiba. Bilmiyorum ki. <clears throat> Wilson dayı gel bak buraya. Bütün gerçekleri açıklayalım tamam mı? Suçların varsa içeride biraz yat. Adam olursun belki.
Aha, aha geldi geldi.
Düzelirsin. Aha bak burada. Duvarın <clears throat> Duvarın içinde boşluk var galiba, dur.
Duvarın, duvarın içine girdim ya.
Sen orada kal. Evet arkadaşlar çok büyük fırsat yakaladık. Wilson dayı orada duvarın içindeyken çıkamazken ben de şunları bir halledeyim abi. Ne var burada? Ha burası. Aa bak. Bak işte. Hastaneye giden tüneli ben kısa yoldan açtım anahtarla. Dışarıdan kilitlemiş kimse görmesin diye. Ha. Şimdi bakalım. Evet burada su kaçağı var. Oha. Ulan şehrin bütün suyunu buraya akıtıyor ya. Onun altına banyo mu yapıyor? Ne yapıyor bu ya? Aa, burada yatıyor. Televizyonda yerde. Lan böyle hayat mı olur lan?
Wilson dayı gel seni. Gel seni insan içine çıkarayım ya. He? Tamam mı? Seni kendi elime te te polise teslim edeceğim. Tamam mı? Varsa bir şeyin, suçun. Yatarsın birkaç hafta. Adam olursun gelirsin, olmaz mı? Burası arkadaşlar yatakhanesi. Şey aman e, çamaşırhanesi. Aha sarı anahtar buldum. Kıyafetlerini burada yıkayıp ütülüyor. Bu ne lan? Bunları mı giyiyor bu? Aha o da buraya açıyor. Ya çok iyi oldu ya. Duvarın içine sıkışması harika oldu var ya. Yoksa bize hiç rahat vermeyecekti. Şimdi biz burada nelerin peşinde onu anlamamız lazım. Böyle bir dümeni neden çevirdi? Aa, evet. Şu an bütün çivileri sökebiliriz, tahtaları. <clears throat> Evet, çekicimizi de bulduğumuza göre. Wilson dayı yol, yol buldun mu? Yoksa markete kendin mi gidiyorsun? Heh.
Al şu listeyi işte. Ben sıkıştım burada.
Ben olmaz Wilson dayı. Ne yazık ki olmaz çünkü sen bir suçlusun. Suçluya yardım etmek ne demek? Sen de suçluyum. Ben de suçlu duruma düşerim. Olmaz. Şunları atalım şuradan. Hadi duvarın içinden çık da gel.
Çıkacağım çıkacağım.
Abi adam resmen duvarın içine sıkıştı ya.
Çıkacağım da nasıl çıkacağım bilmiyorum.
Anam burası da sinema salonu gibi bir yer la. Nasıl bir şey? Aha kürek bulduk. Buraya girmiş miydik? Girmiştik galiba ama yakalandık burada. Evet küreği burada bulduk. Başka bir şey var mı burada? Wilson dayı. Madem kendine düzmece bir şey ayarladım, ben de senin mezarını kazacağım şimdi. Bari gerçek olsun. Aa bir anahtar da buradaymış. Nasıl görmedim ben şunu bunu? Evet onu da aldık. Burada ne? Aa bir şeylerin planları işte bak. Burada bir ev. Luna Park'ın içinde bir ev. Ha, karga adamla işbirliği falan. Aa burası ne böyle? Dur. Wilson dayı hala burada mısın sen? Gel gel bak ilerle oradan, bak oradan ilerle. Ha. Abi bu ne? Aa internet kafe mi burası? Atari salonu mu lan bu? Oha internet kafeye geldik. Aa burada yeraltı dünyasında internet kafe mi işletiyor bu? Vay Wilson dayı. Yoksa yoksa ülkenin bütün bilgisayar internet şeyini mi hackliyor? Abi ben çözemedim. Aranızda arkadaşlar çözebilen var mı? Bu kadar bilgisayar falan ne iş? Bu şalteri kaldıramadım bak şeyi. Demir parmaklık kalkmadı. Neden acaba? Çünkü elektrik yok galiba. Elektrik yoksa kameralar nasıl çalışıyor peki? Şarjlı mı bunlar? Wilson dayı hangi duvardasın ya? Vallahi. Aha gördü beni galiba. Ben gideyim abi, elektrikleri açmam lazım. Evet. Bunu açmadan. Heh. Şimdi kapılar kesin açılmıştır. Oha. Çok rahatım ya. Adam var ya çok iyi oldu ha. Şimdi bu ne? Kütüphane mi? Wilson dayı hiç uyumaz. Hayatta kitap okumaz.
Evet. O yüzden hiçbir şey bilmez Wilson dayı. Kötülükten başka bir şey bilmiyor çünkü. Bildiği tek şey. Ne? Anam kutular çekilin şuradan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir söylesene bana. Başka gizli geçit açacak bir şeyim. Arkadaşlar marketlere açılan gizli geçit diyordu. Acaba o kitaplardan birisi geçit, gizli geçit mi? O ne? Yukarıda bir şey var. <clears throat> Yo. Normalde kitabın birisini çekersin gizli geçit açılır.
Nerede duydun onu?
Nerede mi? Aa burada bir şey var. Orada bir şey var. Evet. Bak kameranın önünde el sallıyorum Wilson dayı bak. Buraya gelemiyorsun değil mi? Kafa.
Gelemiyorum lan, gelemiyorum, anlamıyor musun?
Kafayı yiyorsundur ha buraya gelemiyorum diye. Şimdi dur bakalım neymiş oradaki. Arkadaşlar kapının üzerinde cam mekanda içerisinde bir şey var. Bakayım neymiş o. Çok merak ettim. Bunu da kıralım abi. Açabiliyoruz mu? Kırarız mı? Aa kırıldı. Oo altın renkli bir anahtar.
Altın anahtar mı? Getir getir satalım.
Altın. Ya ne satması ya. Dur bakayım. Bu nereye açıyor? Ben böyle bir kilit görmedim.
Altın kilidi açıyor.
Ya sıkıştım buraya ya. Altın kilit nerede onu görmedim.
İyi bak görürsün.
Yo. Aa bütün kapılara baktım. O zaman mı?
Sıkıştım şurada ya.
Beni ilgilendirmez o. Başının çaresine bakacaksın Wilson dayı. Evet. Abi nerede ya? Bak hastane içinde de yok. Bu kapılar yoksa şeyler anahtarlar yoksa marketi falan gizli geçidi mi açıyor? Ne yapıyor? Şurası kırılıyor mu burası? Yok kırılmıyor. Allah Allah. Benim görmediğim bir yer var galiba. Bakayım şuralarda bir şeyler. Yok olmadı. O zaman dışarıdadır ya. İçeride yoksa dışarıdadır. O zaman burada Wilson dayı geçen buraya bakmıştı bunun altına. Bir yere yer altına inen bir kapak aradım, o da yok. Elimde kürek mi var benim? Nereye kazacağız? Kazılacak bir yer var mı? Görmedim. Aha şurada. Aha da burada kazılacak bir yer var. Evet. Oo bu ne? Aç. Aa bu da gümüş. Altın ve gümüş anahtar. Bunlar çok önemli anahtarlar galiba. Ay bunlar nereye açıyor ki? O zaman şu evi açıyor olmalı. Buraya mı açıyor acaba bunlar? Yo. Bu evi çok önceden arkadaşlar kullanmıştı biliyorum, belki belki hatırlıyorsunuzdur. Bu evi bir kere kullandı. Sonra en sonki numarasından sonra burayı kullanmadı tabii ki. Burayı benden başka kimse bilmiyor ha. Ve siz biliyorsunuz arkadaşlar. Peki.
Çıktı mı lan yoksa? Alo. Wilson Bey amca.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Aha çıkmışsın, kolunu gördüm. Aha atladı.
Çıktım tabii ya. Kolum bacağım çizildi hep.
Ya duvarın içine. Tabi devasa duvarların içine kalınca insan çıkamıyor değil mi?
Çizildim ya.
Bu altın ve gümüş anahtarları ne, nerenin?
Altıma gümüş kilit.
Aa buraymış. Oha görmedim ben burayı. Aha.
Oha oha görmemiş oha.
Wilson dayı sen buraya. O kapı nereye açılıyor?
Yeni hayata.
Yeni hayat mı? İşte tam benlik. Yeni bir hayat. Peki ben, he, ben şeyi nereye koydum ya? Çekici nereye koydum? Çekiç lazım şimdi. Geliyor mu? Allah vallahi geliyor. Dur. Gel bakayım. Al bakayım sapanı.
Ver bakayım.
Sakın bana taş atma onunla. Allah geliyor galiba, dur. Abi şuradan kısa yoldan atlarsam belki beni yakalayamaz. Hadi bakayım. Ben şunları açmaya başlayayım. Evet arkadaşlar, yeni hayat açılan bir kapı diyor. Acaba doğru mu diyor? Nereye gitti? Aha beni göremedi. Gerçekten beni göremedi. Oha bunları nasıl açacağım ben? Ne oldu? Biri bana havaya zıplattı la beni. Hadi hadi açıl hadi. Heh. Arkadaşlar çok yüksek ya. Heh, açtım ama. Hop. Bayağı iyi açtım ha. Şimdi. Gerçekten arkadaşlar burası nereye gidiyor ya? Açayım mı? Oo bu gümüş anahtar. Altın bunlar çok değerlidir ha, bunları alırım. Aha açıldı vallahi. Wilson dayı bakalım buraya gelecek mi? Müdür. Hadi gel yeni hayata açılalım. Gel gel gel. Hadi insanların içine çık. Nereye gitti la bu? Kapıyı açınca kaçtı galiba ha. Aha oradaymış.
Müdür müdür müdür.
He müdür müdürdür. Gel gel. Bu kapı nereye abi anlat bakayım nereydi bu? Allah dur.
Heh.
Allah ne oldu ya? Yakalanmıyorduk ne güzel ya. Tekrar oraya gideceğiz şimdi. Gel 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 gel. Wilson dayı gel, nerede kalmıştık? Heh. Koş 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 koş. Şimdi bakayım anlat bakayım. Burası gerçekten nereye gidiyor? Gidiyorum. Hadi yeni hayata doğru gidiyorum. Dur hop. Gittim.
Lan.
Heh.
Allah. Çıkıyorum.
Çıkıyor mu?
Lan. Yok yok çıkamam.
Wilson dayı çık çık gel, bir şey olmaz gel. Gel gel bir şey olmaz gel.
Aa, tekrar kilitleyeceğim buraları.
Gel gel ya bir şey olmaz gel. Birkaç güne alışırsın.
Heh.
Dur. Allah Allah. Arkadaşlar onu kapıdan zorla çıkarmamız lazım. Evet. Gel insanların içine karış tamam.
Kötü şeyler yaptım biliyoruz. Ama sen de iyi bir insan olabilirsin. Hadi gel. Neymiş bu yeni hayat? Burası mıymış? Nereye gidiyor bu yeni hayat? Orada alışveriş merkezi gördüm ha, arabalar gördüm. Demek ki buradan gizli kapıdan buradan geçiyor.
Lan.
He?
Yapma bunu işte. Kapat kapıyı.
Neden ya? Kimden korkuyorsun bu kadar sen? He?
Gel şuraya.
Geldim buraya. Hadi gel ya. Hadi bir adım daha at. Şuraya bak, her tarafı leş gibi, iğrenç. Göz kılları bile kıpkırmızı, leş, çamur.
Yok, kalp var orada.
Kalbin var orada. Kalbin dışarıda mı senin?
Kalbim dışarıda.
Allah. Hadi gel, hadi bir adım at ya, gel. Hadi emekle.
Ne?
Gel dedim sana, gel dedim. Yoksa zorla seni çıkaracağım seni.
Gel gel. Hadi tut tut tut.
Tutamıyorum. Evet.
Yakamdan tut.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Başka bir yolunu bulacağız. Onu buradan çıkaracağız. Evet. Bir bakalım, gezelim şuraya arkadaşlar. Evet. Bu macera da burada bitmiş oldu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.